Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, baş aşağı hesaplaşmada sadece e, altın kart veya destansı kartları seçerek bir turu bitirmeye çalışacağız. Botlar geldi full. E, uuu, hiper şarj süresi yüzde yirmi, yüz yirmi. Bu mülk arkadaşlar, bu bayağı. Yani hiper şarj dolma süreniz. Şu Mo öldürsün onu. Ben de onu öldürdüm. Dislike basmazsak olmak olmaz. Birinci süredir. Bir arkadaşlar ben Stu Pro'suyum bu arada. Kupasının az olduğuna bakmayın. Adamın içinden geçiyorum. Tabi tüm botlar e, saklandığı için geçemiyorum. Aha, diğer aşamaya geçtik. Leon Blue bizden şüphelendi azıcık. Burada birisi var mı diye. Üstüne dalsam mı? Yok, dalmayacağım. Şu o haldeyken çok güçlü. Gelme lan, gelme gelme gelme. Ama menzili kısa, uzaktan vurabilirim ona. Şunu öldür. Neyse boşver, aşamayı atladık mı atladık. Arada şarkı dinliyorum. Şarkı değiştireceğim. Şarkı değiştirdim. Bu en sevdiğim iki, üçüncü şarkı. Yok, iki. Aynen iki. Önce tur, önceki turda bir sonraki tura geçtiğimiz için yüzde yirmi hiper şarj şeyi hala duruyor. Şimdi ee, hareket hızı tamam, bu da olur. Ya da hasarı mı seçsek? Yok. Hareket hızı daha iyi. Böyleyiz yani. Onlar o aynen onun canı çok.
Gelen var mı? Olmasın lütfen ya. Palyaço var falan. Bu ne lan? Kaç oğlum kaç. Oğlum iki mermi atıyor üst üste. Oha. Aynı mutasyon gibi. Arda arda iki mermi atıyor. <laughs> Fang gelme. Aa, sıkıştım. Öldüm öldüm tamam öldüm. Ya bak ben dedim sana. Benim Piper'ım da olsa ben de Piper alacağım. Ama Piper'ım da yok. Bakın evet yok. Dynamike alayım oğlum. Oha. Dynamike alacağım. Piper'la yirmi maç kazan diyor. Az önce kazanmıştım ben. Videodan önce. Ben Dynamike'la oynayacağım. Çünkü e, dinamik daha hızlı patlar ve mermi, mermi ve alan hasarı boyutu yüzde otuz beş diyor. Bir de zam süper zamanla doluyormuş. O yüzden Dynamike daha mantıklı burada. Bir de full duvar var. Ee, süper dolum hızını kullanalım.
Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração.
Olmadı. Kaç kaç kaç. Hayır, Shelly sen nereden çıktın ama? Neyse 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 hiç sıkıntı değil. Biz de mi Shelly'e geçsek, hem full hasar seçersek adamın içinden falan da geçebiliriz. Başladı. No name. O no name'i ben öldürsem olur mu birader? Hasarı mı seçeyim? Zamanla mı? Zamanla da olsun bence. En mantıklısı bu bence. Oha.
Aha no name. Aha no name. No name, no name, no name. Hit. Öldüm. Bye bye. Dynamite. Şu bot bir bu arada. Bot o. dört yüz seksen kupada. Hayır, bana çevirdi. Son anda bana çevirdi. Hayır, bakacaktım Frank. Bir dakika. Nani de var mı benim? Frank'te de yok da Frank'in. Oğlum az önce Frank'e Goat modu vermiş ya. Görmüyor musun oğlum, adamın yirmi üç bin canı vardı. Bir göç küpü. Orada küp yok çünkü. Ha, varmış bir tane. Atlarsa vuracağım demiştim ben. Edgar'ın eselasını okumaya gelenler korktu kaçtı bu arada, ben de. Çünkü onların da eselasını okuyabilirdim az önce. Sen var mı? Tamam, bu bu çalıda biz pusacağız bundan sonra. Gördü. O ne oğlum? Spike'a bak. Neyse, hiperimizin doğmasına az kalmış. Hiperi de dükkandan beleş, al beleş almıştım. Doldu. Tamam, seviye atladık ya, o bana yeter. Kaçalım bir, bir şuradan. Spike. Spike tehlike ifadesi dediler. Tamam. Bir tek Pam kalmış.
Aha. Ka Kavadi kaldı tek. Bizim Spike Baba kaldı. Hiperim dolu bu arada. Şöyle her şeyi bastım. Kazanmak için bütün tuşlara bastım ve kazandık. Oyun azıcık on sekiz tek seferde on sekiz kupa aldık arkadaşlar. on sekiz nedir ya? Neyse şunu açalım da Frank versin bari. İnşallah. Oğlum Poco'nam. Ne? Hasar aldığında alan iyileşmesi sağlar. Zamanla dolar. Saldırı yüz otuz beş iyileştirir. Menzil. Artı iki. Uf. Arkadaşlar bu bu videoda kesin yüz on kupa daha kasarsak ki çok kolay kasacağız Shelly ile. Çünkü oğlum dört kilin olursa tek seferde on sekiz kupa veriyor. Bir de kazan. Aha menzil artı bir. Menzil artı bir. Menzil artı bir. Oğlum. Lol. Oğlum şu LOL'ü kullanmasan olmuyor mu?
Yok.
Lan değdiriyor. Oğlum buradan dolu mu? Boş. Ya oğlum Nita gelme bak. Biz kardeşiz. Yok. Biz kardeş değildik. O Leon'un kardeşiydi. Tamam işte bak ben beleş veriliyorum. Sen de ikinci karaktersin. Sen de beleş veriliyor sayılıyorsun. Zaten sen de beleş veriliyorsun. Ha Brock dibimden geçti. Bay bay sana da. Hayır. Oha. Doldurma hızı yüzde. Arkadaşlar. Aa, aa Yusuf.
Ne Yusuf'u? Ne? Yusuf.
Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Arkadaşım oyuna girdi.